Görünmüyordu arkadaşlar. Uzun süredir sessizliğe bürünenler de var. İzleyicilerimin arasından hiçbir şekilde sesi çıkmıyor. Uzun süredir de görünmüyor diyorsanız kesinlikle kesinlikle uzun süredir görünmese dahi geri dönüş, dönüyor, dönecek, dönüşü var, geliyor geri. Sizinle ittifak olmak için yakınlık kuracak. Sakın gitmeyin çünkü amaç diğer felaketi devreye sokmak. Kötülük yapacak arkadaşlar. Güçlerin kötüye kullanılması. Siz de biliyorsunuz kötülük yapacak. Ee, kesinlikle ve kesinlikle altını çizerek söylüyorum. Ne yaparsa yapsın kesinlikle görüşme yapmayın. Çünkü o e, bir şekilde sizi kandırmaya çalışacak. Çünkü bu sefer gerçekten direkt felaketi devreye sokmak için harekete geçiyor. Gördünüz mü çıkan kart? Diğer videolarımdan da bakın. Şans, ölüm, kayıp. Al işte yine çıktı ölüm.